<coughs> Beyin, beyin, beyin.
Beyin.
Evet, bugün bu organ hakkında konuşacağız.
Ama ne konuşacağız?
Ya da üzerinde duracağız. Sakin olabilirsiniz, hiçbir sorun olmayacak. Çünkü bu beyni anlatırken beynimizi fazla kullanmayacağız.
Çünkü beynimiz yok.
İster genç olun, ister yaşlı, kafanızın içindeki beyin hakkında birçok bilgiye sahip oldunuz. Örneğin beynimizin yüzde onunu kullanabildiğimiz, sağ ve sol beyinli olduğumuz gibi palavralar, palav, palavralar. <laughs> Sana bir beyin veriliyor ve sen bunların sadece yarısını ya da bir bölümünü kullanabiliyorsun. Hey. Maalesef bu bilgilerin çoğu hatalıdır ya da çarpıktır. İnsan beyni oldukça karmaşık bir yapıya sahip ve modern bilim tıbba ne kadar ışık tutsa da beynimizin bilinmezlikleri hala karanlıkta diyebilirim. Cümleye bak lan. Zaten beyne dair bu kadar karmaşık bilgilerin ya da saçma sapan bilgilerin ortaya atılmasındaki asıl sebep de bu beynin karmaşık olması. Birisi çok eskilerden birisi beyin hakkında bir fikir öne sürüyor ve ileri gelen kuşaklarda bu öneriyi, bu teoriye ya da varsayıma inanıyor. Ve böyle böyle de insanlar bunu bir dogma olarak belirliyor. Hani doğru bildiğimiz yanlışlar var ya. Öncelikle sol beyin ve sağ beyin muhabbetini açacağım size. Onur, sen beyninin hangi tarafını kullanıyorsun?
Ne bileyim. <laughs> Sol sol.
Sol. Neden sol?
Çünkü solağım.
Sol. <laughs> Sosyal medyanın temiz olduğu dönemlerde, daha içerik üreticilerin gülmeme challenge yapmadığı zamanlarda sağ beynimiz mi yoksa sol beynimiz mi çalışıyor diye bir test vardı. Hani bir balerin vardı. Balerin bir yöne doğru dönüyordu. Eğer o balerin sağa doğru döndüğünü görüyorsan beyninin sağ tarafını, sola doğru döndüğünü görüyorsan da beyninin sol tarafını kullanıyormuşsun varsayımı vardı. Tabii ben o testi hiç çözemedim. Çünkü sanırım beynimin iki tarafını da kullanamadığımdan dolayı nereye döndüğünü çözemedim. Belirli bir süre sonra bakıyorsun dönüyor ama nereye? Sağa da olabilir, sola da olabilir. Bu testlere göre de sol beyin mantık, sağ beyin yaratıcılık ve sanatsallık taraflarıymış.
Sol beyin neydi? Sol beyin neydi?
Sol beyin mantık, sağ beyinde sanatsallık ve yaratıcılık.
Mantıklıyım demek ki.
Peki. Ama bu bilgiler doğru değil. Bu videoda da onu anlatıyorum aslında sana. Ters köşe oldum biraz.
<laughs>
Yaklaşık yedi sene önce yapılmış bir deneyde bin tane insanı topluyorlar ki bin tane insanı nereden bulup da topladılar onu bilmiyorum.
Ben de.
<laughs> Hepsinin beynini inceliyorlar böyle.
<laughs>
Bakayım. Vardıkları kanı ise insanların beyin baskınlıkları arasında ya da sol beyin sağ beyin baskınlıkları arasında bir fark olmadı. Hepsi aynı baskınlıkta kullanıyormuş. Hani sanatçı da aynı şekil, matematik profesörü de aynı profesörü. Profesörü. Matematik profesörü de aynı şekil. Peki sol beyin sağ beyin muhabbeti nereden çıktı diye Mert soracak olursanız sormayacaksınız ve ben de cevaplamayacağım.
O zaman niye bitirelim?
İkinci doğru bilinen yanlış da beynimizin yüzde onunu kullanıyoruz. Sen beyninin yüzde kaçını kullanıyorsun?
Ne ne ne
Ne bileyim ya.
Bununla alakalı bir film vardı. Morgan Freeman mı? Ne?
Power
Ya bu bilgiyi zaten kim çıkartmışsa cidden hani helal olsun ona. Bayağı tutmuş yani. Bir de öyle bir kirli bir bilgi ki bu. Hani herkes farklı farklı rakamlar söylüyor.
Kesin sol beyin kullanıyor.
Bir gün üniversite ortamında arkadaşlarla oturuyoruz. Bir tane de artist bir çocuk var. Bu çocuk da şöyle bir tiplemede hani bir farklılık yaratıp bir tane kız düşürmeye çalışıyor ortamda. Ya tamam, kız düşürmeye çalışabilirsin normal. Kafa yapın biraz ona çalışabiliyor. O öyle bir yobazlıkta olabilirsin. Fakat neden farklılık yaratacağım diye şöyle bir açıklama yap. Bilimsellikten konuşuyorduk. Böyle gidiyordu muhabbet. Çocuk durdu durdu dedi ki ya dedi ben zaten beynimin yüzde üçünü kullanıyorum dedi. Şimdi ben bu doğru bilinen yanlışı doğru bildiğim için, hani böyle bir şey olmadığını bildiğim için açıklama yapacaktım. Ama dedim ki şimdi beyninin yüzde üçünü kullandığını savunan bir insana neyi ispatlarsın ki Mert? O yüzden tuttum ve şey diyemedim. Sonra ne oldu o çocuğa bilmiyorum.
Salak. Öldü.
Aslında bunun asıl sebebi de tamamen pazarlama. Ya biraz da ileri gidersek kapitalist sisteme doğru gideriz yani bunu biraz daha açarsak. Şimdi bazı insanların da bu palavraya inanmalarının asıl sebebi... Ağlıyorum. <laughs>
<laughs> Dur. Ağlama lan.
Asıl sebebi kolay yoldan başarıya ulaşma isteği. Şimdi birileri size diyor ki bak senin beyninin şu kadarı şu kadar çalışıyor. Yüzde üçü çalışıyor senin beynin. Sen bu kafayla <laughs> sen bu kafayla kız tavlayamazsın, başarılı olamazsın. Sen şu herhangi bir şekilde takviyeyi al, parayı, parayı da bana ver. Sen beynin daha fazlasını kullan.
Okay.
Yani kısacası pazarlama mekanizmaları size beyninizin daha fazla kullanıl daha fazlasını kullanıcı, kullanacağınızı konuşamıyorum.
Yazık kafana.
Beyninizin kalan kısmını çalıştırma hizmetiyle geliyorsa siz bunu ayrı ayrı kabul edebilirsiniz. Ama tabii bunlara kanarsanız da yine yazık size yani. İnanmayın. İnanırsanız da o yüzde üçünü kullanan çocuk gibi olabilirsiniz yani. Yapmayın bu gerizekalı çocuk. Efsaneden ibaret yani. O kadar şey yapmayın. Azıcık rasyonel düşünürseniz, hafif bir araştırma yaptıktan sonra doğru soruları sorarsanız zaten bunun yanlış olduğunu ve saçma olduğunu anlayacaksınız. Zaten bu araştırmadır, rasyoneldir falan kullandım ya, o cümleleri kullanmak için de şey yap. Ne bakıyorsun ya? <laughs> Beyninizin tamamını kullanmanız gerekiyor benim düşüncem. yüzde üçünü kullanarak da araştırma yapmayın zaten hiçbir konu. Üçüncü yalan da insanlar kırk yaşını geçtikten sonra beynin yavaş yavaş kendini çürütmesi. Yani aynen tırt. Yaş kırk, beyin tırt. Yaşlandıkça evet bilişsel becerilerimiz azalabiliyor. Örneğin küçük çocuklar yabancı dil eğitimi alırken zorlanmazlar.
Sen var ya.
beş yılın yarısını Enes Batur izleyerek geçirmemişlerse. Ben çok sallıyorum Enes Batur'a, değil mi? Çok tepki geldi bu yüzden bana.
Evet ya.
Zorlanmamalarının asıl sebebi de küçük çocukların beyinleri öyle bir çalışıyor ki hani her gelen bilgiyi emiyorlar bildiğin. Hani ben bir beynim mesela, em beni, em. Ha böyle yapıyorlar. Hani küçük çocukların beyni böyledir. Tamam, çirkinleşme. Yeter. Yaşlılıkta da otomatik olarak bu randıman sağlanamaz. Hatta yaşlandıkça insanlar dilimin ucunda demeyi çok severler. Çok kullanır. Mesela hı, dilimin ucunda hı, hı.
Böyle yapınca da çıkar ya zaten. Bir de şey yaparlar hani aklına gelmiyor bir de tükürürler. Ha, koronaya. Ama yaşlılığın insanlara farklı farklı faydaları da var. Hani o yüzden yaş kırk beyin tırt diyemeyiz. Nedir bu yaşlılıklar diye soracaksınız. Sormayacaksınız ama ben anlatacağım. Mesela daha iyi bir kelime dağarcığına sahiptir bizim orta yaştan biraz daha yaşlı insanlarımız. Harfler arasında nüansları kaliteli bir şekilde yapabilirler. Ne?
Evet.
Ayrıca bu yaşlı insanlar karakter analizi, kriz yönetimi ve duyguları kontrol altına almada gayet başarılı insanlardır. Kimse demesin yaş kırk beyin tırt diye. Hani bunları yapan bir insan, krizi yöneten bir insan ya da duygularını kontrol altına alan bir insanın beyni tırt olma ihtimali yok.
Biraz.
Bu arada nüans kelimesini cidden yeni öğrendim. Ara ara kullanmaya çalışıyorum. Siz de yapın bunu, güzel oluyor yani.
Yaz, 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 yaz.
Öyle değil tabii nüans.
<laughs>
Sana bir soru. Kaç tane duyumuz var bizim? Size okulda öğrettikleri duyuyu soruyorum ben sana. Kaç tane duyu öğrettiler size? Tam. Say işte say. bir, iki, üç, dört,
Göz, burun, ağız. Ay, neydi o?
<laughs>
Haklı, haklı, haklı.
beş.
Neydi? Oğlum deliydi.
Deri. Size öğretilenleri sayıyorum. Tat alma, işitme, koklama, hissetme, görme. Okulda size beş tane duyuyu öğretiyorlar. Yani insanlar diyor ki sadece beş tane duyumuz vardır. Bu da yanlış. Bunun gibi öğrencilere beş tane duyumuzun olduğunu öğretip dururlar. Neden öğretirler bilmiyorum işte. E, belli kişilerin ideolojini öğretmeye çalışınca böyle sorunlar çıkabiliyor. Ne dedim ben?
<laughs>
Aslında durum öğretilenden daha fazla karışık. Bu duyu organlarının yirmi biri geçtiğini söylenebilir. Yani yirmi bir tane duyumuz var. yirmi biri geçkin yani. Örneğin dokunma duyusu var ya, birkaç tane duyumun birleşmesiyle oluşan bir duyumdur.
Ha. Ha. Hı.
Mesela dokunmada kullanılan noisepsiyon duyusu varmış.
Nosepsiyon ne?
Yani bu da acı, ısı, basınç gibi algılarını kapsayan bir duyuymuş. Mesela bir tane de şey vardı. Prosoisepsiyon mu ne, öyle bir duyu da vardı mesela.
O ne?
Bu da vücudumuzun nerede ve nasıl olduğu anlamında bir duyuymuş. Hani çevresel uyarılara tepki veriyoruz ya biz mesela, bir pat diye bir ses çıktığında irkiliyoruz ya. Hani nerede olduğumuzu, nasıl olduğumuzu hissettiren bir duyuymuş bu da. Öyle yani, saçma sapan Latin isimli duyularımız varmış bizim. Sadece beş taneden ibaret değilmiş. Evet, videonun sonuna geldik. Bitti. Sen bitir videoyu. Yeter. Ben çıkıyorum, sen bitirirsin diye.
Görüşürüz. <laughs>